Nesli Hanım, şimdi Mürsel, the best of the best of Sümer çocuk. Her yıl yaza damgasını vurur.
Oh,
Yani ben onun gibi sweet boy görmedim. Allah seni inandırsın, benim kahvenin her daim en devamsız müşterisidir.
wonderful.
Yani işi gücü doğayla, coğrafyayla, ailesiyle ilgili.
Ay. Koyu gavur kalk bakayım, kalk. <laughs> Bana bak Mürsel'i, şu gavur kadına öveceksin, tamam mı? Hadi bakayım.
Ya olmaz Hafize nine ya. Benim bu aralar demir ağlarla övülmem lazım. Özgüvenim mide öz suyum gibi ağzıma geldi ya.
Oğlum gel işte ağzına gelenini öv azıcık.
Hayır mis.
Hi.
Mürsel pasifiktir. Sütlaçtır. Fakat ne zaman tıraş olan da cildi ilk günkü gibi parlar. Yani ben kız olsam kesin ona teklif ederdim.
Very good.
Bite bite.
Ya Hafize nene.
Ha?
Bu hatunun bir dalgası dulgası yoksa yarın bana versenize ben bunu bir Türkçe İngilizce götüreyim, asimil etmeden getireyim.
Lan koyu gavur. Bu kadın bizim damadın geleceği, anladın mı? Aynı zamanda da bizim misafirimiz. Eğer o kadına bir yanaş, vallahi billahi vücudunda ne kadar tüy tülek varsa yolarım senin. O kaşını gözünü var ya ispirtoyla yakarım. <laughs> Ay yes.
Yes, yes.
Good, good, bitte, bitte. Hadi buyur, buyur.
Oh, bye.
Buyur, hadi.
Bye. Thank you, thank you.
Bye. Bye. Bye, bye, bye.
Müfik. Oğlum benim yarına hemen bir kız bulmam lazım. Yoksa kalbime kupa çektireceğim. <gasps>